Ee, kaldırımlar yayalar için. Çok doğal bunu söylememiz elbette ama sıradaki haberimiz böyle olmadığını gösteriyor. Yayaların hakkını gasp edip kaldırımları park yeri gibi kullanan sorumsuz sürücülerle ilgili basit bir işgalden söz etmiyorum. Çünkü bu durum giderek artıyor. Son bir hafta içinde defalarca kez tanık olduk bu duruma. Trafik kazalarına yol açıyor.
Kaldırımların bazıları yerleri otopark gibi. Bak karşısı öyle.
Yolun ortasından yürümek zorundayız.
Arabalar ve motorlar özellikle o kadar çok işgal ediyorlar ki.
Herhangi bir tanesine zararlıdır diye düşünmesi lazım.
Kaldırımlarda yürümek neredeyse imkansız. Çünkü her yer otopark gibi. Kaldırımdan yürümeyi deniyorum şu anda. Araçlara değmeden geçmek mümkün değil. Çıkmaksa hiç mümkün değil. Ben bunu tek başıma yapıyorum. Peki siz ya tekerlekli sandalyedeyseniz ya da yanınızda bir bebek arabası varsa işte o zaman sokağa çıkmanız gerekecek. Ve aslında her şey bu kadar basit. Park yapılmaz. Peki yapılıyor mu? İşte cevabı da ortada.
Evimizin önünde kaldırım var mesela. Yürüyemiyoruz. Kaldırımlarda bile artık trafik kazaları olur hale geldi.
Buradan geçmek isteseniz ne yapacaksınız? Çünkü duvara sıfır.
Yani açıkçası ben e, Beşiktaş'ta kaldırımlardan pek yürüyebildiğimi hiç hatırlamıyorum.
Sokağa çıkıyorum, düşüyorum. Ondan sonra kaldırımın dibinden gidiyordum kendime ilaç yazdırmaya. Arkamdan geldi, şap diye vurdu.
Suzan Hanım kaldırıma park eden bir araç yüzünden bu hale gelmiş yolda yürürken. Peki demiyor musunuz ya niye park ediyorsun kardeşim buraya?
Diyor sana ne diyor? Sana ne diyor?
Kaldırımda yürüyecek yer bulamayıp yola çıktınız oluyor mu hiç?
Tabii ki de oluyor. Maalesef ki oluyor.
Mecburen yola çıkmak zorundayım.
Kaldırımdan geliyordunuz böyle. Neden kaldırımdan? Hemen şurası da yol.
Buraya park edeceğim.
Kaldırımlara park edilmez. Siz şu anda kaldırıma park ettiniz. Neden?
Motosiklet tersten geldi. Başka yeri yok ki bakın.
Kaldırımda yürüyemediğim için ben burada yolda gitmek zorundayım. İki aracın arasında sıkışabilirsiniz ya da bir şey de olabilir size. Peki ne olacak? Bunun bedelini kim ödeyecek?
Bunun bedelini tabii ki gene biz ödeyeceğiz.